Bizler Bulancak Belediyesi olarak Bulancaklı çocuklarımızın, gençlerimizin kişisel gelişimleriyle ilgili hayata farklı yönlerden bakışlarını desteklemek, onların her zaman yanında olduğumuzu göstermek için burada bugün Bilgi Akademisi'ni açıyoruz. Burada çocuklarımıza ne yapacağız? Müzik, halk oyunları, spor ve gelişim tarzlarında tiyatro, her türlü destekte bulunacağız. Yine Bulancaklı çocuklarımıza binicilik kursu, burada da Bozatlıoğlu Atçı Binicilik Kulübü ile beraber birlikte yapacağız bunu. Bu konuda da yine çocuklarımızın yanındayız. Yine Bulancak'ta eksiği olan yüzme havuzu, bunu da Giresunspor Yüzme Havuzu ile beraber ortaklaşa yapacağız. Ve buradan da öğrencilerimizi biz havuza servisle göndereceğiz, servise getireceğiz. Diğer tüm branşlarla ilgili eğitimler ve dersler burada verilecektir. Tekrar burası bizlere hayırlı olsun. Çocuklarımız burayı güle güle kullansın. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.